Öncelikle herkese merhaba. Yine bir fan videosu. Bu seferki fanımız da Vaillant markasının kombilerinde kullanılan bir fan, şeklinden de anlaşılacağı gibi zaten ustalarımız hemen diyecekler ki bu Vaillant'a takılan, Vaillant'ta kullanılan bir fan. Şöyle kapağını alalım. Oldukça güzel bir fan. Genellikle de karşımıza F otuz yedi hatasıyla da çıkıyor bu fan. Şimdi F otuz yedi hatası veren Vaillant kombilerde genel olarak fanın arızalı olduğunu söylüyor bize. Bu fan bize geldiğinde F otuz yedi veriyordu ve arızası çözüldü ve şu anda testini sizinle birlikte yapacağız. Hemen çok fazla uzatmadan teste başlayalım. Soketlerimizi taktıktan sonra cihazımızı açıyoruz. Çalışmaya başladı. Şöyle bir durduralım. Evet. Şöyle yavaşça yükseltiyorum. Minimum devir yedi yüz elli sekiz yüz arasında dönüyor şu anda. Şöyle bir maksimuma doğru gidelim. Evet, maksimum hız olarak da bize üç bin devir dedi. Yani üç bin devir ile yaklaşık altı yüz devir arasında rahatlıkla dönebilen bir fan. Şu an sesin az gelmesi tamamen tezgaha yapışmasıyla alakalı. Şu anda dokuz yüz seksen bin devir arasında dönüyor. Şöyle yükselttiğimde iki bin dokuz yüz üç bin devir aralığında maksimum hızı var. Vaillant kombilerde F otuz yedi hatasının çözümü için bize ulaşabilirsiniz. Tabii fanınız arızalıysa fanın tamiri için bize ulaşabilirsiniz. Vaillant fanlarının da tamir edilebildiği bu şekilde videoda görüldü. Ve bunu da sizinle paylaştık. Buradaki amaç bunların tamir edilebilir olduğunu size göstermek. Çünkü bunlar birer, birer milli servet. Yani bunları mümkünse çöpe atmayın. Ve en ekonomik şekilde çözümü de tamiri. Tamir edildiği takdirde tekrardan eskisi gibi kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Else Teknik'in iletişim bilgilerinden bize ulaşırsanız fanların tamiri konusunda yardımcı olabiliriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.